Merhabalar, bugün Gucci Guilty ailesinin erkek kokularından bahsedeceğim. Ee, anlatmadan önce kör alışa bence tamamen uygun, klasik, güzel, çekici erkek kokularından. Diğer tasarım kokular gibi çok bilinmiyor da bu yüzden de tercih edebilirsiniz. Eau de tuvaletinden başlamak istiyorum. Klasiği budur. Aralarında çok bir fark yoktur. Bu limonla açılıyor. Daha aromatik bir kokudur. Odunsudan ziyade kategorisi öyledir. Ben direkt limonla açılan kokuları çok sevemiyorum. Yine başarılı ama Eau de Parfüm ve saf parfüm gördüğüm için bunu ikinci, üçüncü plan atarım. Eau de Parfüm yaygın ve kalıcılık daha iyi. Zaten Gucci'de asla sıkıntı yaşamazsınız. Ee, bu da e, daha bir aromatik ve odunsu bir koku. Ee, neyle açılıyordu bu? Hemen şuradan bir kopya çekeyim. Evet, taze bir gül ve acı biber var. Gülle açılmasına rağmen beni rahatsız etmiyor. Çünkü gül gül değil. Acı biberle e, ve patchouli ile meşleşince o gülün o yoğunluğu azalıyor. Yani asla feminen bir koku değil. Zaten erkek kokularında biliyorsunuz çiçek olmazsa olmaz. Diğeri de aromatik amber. İçinde amber vardır. Ee, ve lavanta ile açılış yapıyor. Lavanta ile açılış yaptığı için daha maskülen geliyor. Ben, ve ben daha çok seviyorum. Rahatlıkla bu serileri kullanabilirsiniz. Dediğim gibi kör alışa uygun. Hediye de